Ok bitti mi?
Evet.
Ege üstten gitme, oklarlarsa çok kötü olur bak.
Tamam.
Oğlum chest'e bak.
Yok oğlum, önden yok mu? Ege kaç tane okun var?
14.
Kesin birkaç diamond. Oha, 14 tane diamond'um var.
Benim 9 tane var.
Gel atayım.
Boş ver, sende kalsın.
Kanka bak bir tanesini ben alayım.
Bir şey diyeceğim ama çok kızacaksınız.
Bir tanesini atayım.
İsmail, bir şey diyeceğim de çok kızacaksınız.
İsmail. İsmail Ege takma.
Söyleyeyim mi?
Adam
Söyleyeyim mi?
Ege hadi tim olarak. Neredesin sen?
zaten kimin?
Ya timin de tim olarak.
Oğlum takmayacak mısın?
Tamam bak.
İsmail çok... Lan oğlum çok kötü bir şey yaptım.
Ben öldün mü?
Hayır. Arkadaşlar.
Tamam.
Yanlışlıkla videoyu kapattım. Yeniden açtım. Bu video onun devamı olacak.
Videoyu birleştiririz kanka.
Artı 5 saldırı elmas kazma aldım oğlum. Zenginim la ben. Babanız zengin.
3 kişi öldürdüm.
Oo iyi.
Hayırdır, 3 kişi öldürdüm yine.
Kanka çok tipalar.
Bizim kaleye bak. <laughs> Ortaya gelin bak, bizim kaleye bakın. İğrenç duruyor.
Ben neredeler?
Adam yeni oğlum.
Ha Mehmet. Mehmet kaç kaç.
Lan lan geliyorum geliyorum.
Kaç kaç.
Nerede? Nerede? Nerede adam?
<laughs> Mehmet kaçtıysa kaç.
Kaç kaç kaç. Lan geliyor, kaç.
İnşallah elmaslar
Kaç geliyor.
Geliyor.
Elmas kılıcı var, kaç. Lan ne biçim ses?
Oğlum.
Ne biçim sesim çıkıyor lan? <laughs> Lan gel buraya.
Bekle bekle bırak.
Geliyor. Ya oğlum yine yolumuzu kırıyorlar ya.
Efe bir bırak oğlum. Düşüyorum hatta.
Ya oğlum ya. Oğlum benim yay ateş fırlatıyor. Sizinki niye fırlatmıyor?
Gitme ya. Öleceğiz. Pardon.
Ablam bilgisayar nerede?
Tamam.
Nasıl gidiyor?
2.64'lük okum var.
Tamam.
İsmail, ben bu kaleyi niye yaptım?
Neyi?
Bu kaleyi ben niye yaptım?
Sana soruyorum.
Adamlar geçmiş.
Hayır, oraya çıkıp ok fırlatalım diye değil mi?
Nereden çıkacağız? Oha bekle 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 sakin.
Merdiven var mı oyunda?
Ya hem de buradan çıkışı var.
Ha.
Gel gel buradan da, gel buradan çıkak. Orayı boş ver. Ora çatı kata çıkıyor. Bak bir de bura var.
Sen
İsmail çatı kata çık istersen.
ben çatı katına çıkıyorum.
Ora değil, gel. Gel.
Bura mı?
Gel. Ora daha net.
Ege öyle bir yer yapmışsın.
<laughs> Bura çok karışık oldu. Evet. Kaç kişi kaldılar? Gidip yumurtalarını kırma zamanı geldi.
Adamlar yok ki.
Sırf gitsin oğlum kalelerine ya.
Ben dalacağım ama zırhım yok. Ondan dalmıyorum.
Ha?
Şeyim var, elmasın var mı İsmail?
4 tane.
Atar mısın?
Ben oynuyorum şu anda atıyorum.
Efendim?
Atıyoruz tamam.
Zırh yapacağım da. Teşekkürler. Ben düşüyordum. Kimse yok ki. Kime ateş ediyorum? İsmail, senin yay niye ateşli ok fırlatmıyor?
Allah.
Dur sana yay alacağım. Ateşli ok fırlatan yay. Gel veriyorum. Neredesin? Gel gel. Bak bu yay ateşli ok fırlatıyor.
Tamam.
Fırlat bak.
Ha. Adam Ege ben gidiyorum.
Nereye? Dalacaksın mı?
Yeşil. Ha?
Dalacaksın mı?
Hep beraber.
Aynen.
Daha ben onun daha benim zırhım şey göğüslük var bir de. Göğüslük zırh yapmam lazım.
Ya.
Kaç tane diamond var?
Ver elmas yapayım. 4 tane elmasım var. Kazmayla siz kırarsınız.
Tamam.
Benim en son kazma.
Daha kaç? 6 tane elmas lazım.
Şunu. Buna bak. Buna bak.
Aa Ege bekle.
Ben elmas almaya gittim.
Şu TNT'leri kırak mı?
Kır kır. Sonra başımıza bela olur. Bana ok fırlatıyorlar.
Kırılmıyor lan.
Lan ok fırlatıyorlar bir yerden.
Aa ben buldum, ben buldum.
Ben de gördüm. Kaç kaç. Oo, vurdular beni. Acayip canım azaldı ha, iyi geçirdi bana.
Büyük, büyük savaş.
<laughs> Ben kaçıyorum valla.
Kaç.
Ben kaçmayacağım. Bekle bekle oğlum, öleceğiz. Lan Efe.
Lan öleceğiniz.
La oğlum kaç.
Evet arkadaşlar. Şimdi dalıyoruz. Ben de zırhımı yaptım. Full iron set oldum. Bu arada arkadaşlar şurada elmas kılıç var ya. Bu elmas kılıç artı 7 vuruyor.
Bekle.
Ama bendeki keskinlik 1 olan artı 7,25 vuruyor. O yüzden ben bunu aldım. Lan gidip de niye elmas kılıcı almadım lan diye demeyin bana sonra. Gel dalak İsmail.
Oğlum Ege
Gel gel dalak. Mehmet sende şey var değil mi kazma? Ne?
en son.
<laughs> En son ne lan?
En son kazma.
<laughs> En son kazma diye bir şey mi var? Dur ben de alayım kazma gidelim.
Hadi beraber.
Dur dur dur.
Ona nasıl enç bastın oğlum? Videoya nasıl enç bastın?
Ama ben iki video atacağım. İşte o sıkıntı, videoyu yanlışlıkla kapattım ya.
Kapattın mı?
Yeniden açtım şu anda işte. Onları bir anda atacağım ikisini de.
Evet, kime dalacağız?
Hangisi yeşil? Yeşiller.
Kırmızılara dalalım. Gel gel, kırmızılar güçsüz. Tek kişi kalmışlar. Vallahi
Peki ok atıyorlar bize.
ya yine vuruldum ben. Ya bu kırmızı acayip bir şey. Tek kişi ama görmüyorum bile ben kırmızıyı. Mavilere dalaşma İsmail.
La oğlum İsmail değil. Mehmet.
Mehmet sen mi oynuyorsun?
Ben, kaç saattir ben oynuyorum.
Oğlum niye söylemiyorsun? Ben vallahi gidiyorum. Kırmızılara dalıyorum ben.
Ben base koyuyorum.
Haydi beni vuruyorlar. Yere düşersem var ya biterim ben.
Oğlum işte boşta yere gittin gel.
Kaç o?
Aha adam çıktı dışarı.
Aman o.
Lan kafalan yiyor lan.
Hop vuracak beni. Vurdum adamı. İkisini de vurdum.
Helal. Ben ok almaya gidiyorum.
Benim de 1.64'lük okum var. Hop. Ya diğer adam görmüyorum ben. Adam hack herhalde ya. Of vurdu beni. Kaç kaç.
Ben yok.
Hii, yere düştüm lan. <laughs> Kandıramadım, önümdeydin. Ben kaleden ateş edeceğim. Bu kırmızıyı halletmemiz lazım bizim. Abi ya keşke videoyu kapatmasaydım ya. Şimdi iki videoyu da atmak zorunda kaldım. Yani öyle hiç güzel olmayacak bence.
Ben Golden Apple alayım mı?
Al. İsmail, iki videoyu birleştirebiliyor muyuz?
Evet.
Oğlum ben Mehmet. Hala Mehmet oynuyorum.
Hayır lan, ben İsmail'e soruyorum.
Ha tamam.
İsmail.
Evet.
Nasıl birleştiriyor?
Ya program vardı.
Program mı var?
Program vardı.
TNT'lere yanan ok fırlatınca TNT'ler patlıyor. Şu anda fırlattım ben. Patlattım.
İki tane golden apple'ım var.
Saldırak diyorlar. Onu kime dediyse acaba? Saldıralım mı?
Yok.
Ben dalacağım valla.
Savunma en iyi hücumdur.
Hücum en iyi savunmadır.
Hayır.
<laughs> Benim bildiğim de o. Valla ben dalıyorum.
Haydi.
Kırmızı öldü. Yeşillerle biz kaldık. Hayat çubuğu alın ha. Hayat çubuğu var. Yere düştüğünüz an ona tıklıyorsunuz. Yerde 3-4 tane blok oluyor. Sizi koruyor.
Yeşillere gidelim mi?
<laughs> Girme. Kim vurdu lan? Sen mi vurdun Mehmet?
Evet.
Adamsın. Boş yere ok fırlatma abi.
Oo, çok kötü ok geldi.
Siper yapıyorum.
Oğlum elim terledi lan.
<laughs> Benim de siper yaptım buraya. Bunlar da kale yapmış bak.
Ellere kay.
Bizimki daha şekil ama. Bunların kale iğrenç ya. Bizimki şekil. Ben kırmızıların adaya gidiyorum. Kaç dakika oldu ki bayağı oynadık. İnşallah beğenirler seriyi ya.
Aynen. Benim kanalımda 16 abone var.
Oo, seninki daha fazlaymış. Da biz yeni başladık.
Bizimkiler çok değişik video çekiyordu. İlginç bir tarz. Erkek kahvesi öyle bir şey var.
Vallahi ben kırmızıların adadayım.
Oğlum nasıl vurmuyorlar lan?
Ne?
Çabuk, yeşiller geliyor, yeşiller geliyor. Aa vurdum, vallahi vurdum. TNT'leri kim yerleştirdi? TNT vardı yeşillerin yolunda. Kim yerleştirdi?
Bilmem.
Mehmet sana ok atıyorum. <laughs>
Oğlum atma lan.
Oğlum sana bir şey olmaz ki.
Lan niye geldin?
Benim takımdansın sen. Ya ben dalacağım artık.
Oğlum
Vallahi ben dalıyorum. Mehmet gel dalak lan.
Oğlum bende çok fazla eşya var, olmaz lan.
Ne alaka oğlum sende fazla eşya olması?
Oha lan.
Ne oldu?
Evet. Oğlum adam orada normal geçiyor, vursana.
Ne? Hiçbir şey anlamadım.
Orada adam vurmak istiyor.
Abi bugün YouTuber'ların kazandığı parayı izledim. NTD müzik var ya.
Ha.
Günde 3000 lira, 3000 dolar para kazanıyormuş. Aylık 98.000 dolar alıyor. Ya
En çok para kazanan kim biliyor musun?
işte NTD müzikmiş. Onu öğrendim.
Evet. Evet. Onlar hep müzisyenler yapıyor.
PewDiePie bence.
Evet. Bence dalalım artık ya.
Aynen ya.
Artık vakti.
Ben eşyalarım.
Artık ölürsek ölek ya.
Aa, ben dalıyorum aga.
Aha tüm eşyalarım valla.
Ben dalıyorum.
Oo, Golden Apple'a bak.
28 tane gold'um var, 22 tane diamond'ım var.
Yeşil takımının yatağını kırmış lan.
Oo.
Oğlum yataklarını kırdılar.
Adamsın lan bizim adam.
Jay Bordo diye biri lan.
Hep iki takım böyle.
Oğlum şimdi bunlara dalsak var ya bunlar geberir. Geberince bir daha doğamazlar. Öldür öldür. Aa öldü vallahi. Bir kişi kaldılar. Vallahi ben dalıyorum. Bir kişi kaldılar. Kazandık.
Golden Apple'ı dalıyor.
Kazandık kazandık.
Ya Allah bismillah.
Alır.
Aa, kazandık abi. Evet arkadaşlar, bir ilk Egg Wars videomuzun sonuna geldik.
Bir iki falan.
İyi seyirler arkadaşlar.